Sevgili terazi burçları merhaba. Bu videoda size burcunuzun özelliklerinden, işte yönetici gezegen ne anlatıyor, bu hayatta neyi dengeye getirmeye geldiniz, bunlardan bahsedeceğim. Ben de bir terazi burcuyum. O yüzden de hava elementinin ve Venüs'ün çocuğu olan bu terazilerin özellikleri neymiş? Bir baştan başlayalım ve terazi dönemi ne zaman, ondan başlayalım. yirmi üç Eylül civarında Güneş terazi burcuna geçer. yirmi iki Ekim'e kadar kalır yaklaşık olarak. Şimdi yirmi üç Eylül'de ya da yirmi iki yirmi üç Eylül'de doğanlar ya da işte yirmi bir Ekim akşamı yirmi iki Ekim de doğanların bazen burçları işte yani bir önceki burç Başak ya da Akrep olabiliyor. Sebebi de Güneş bazen mesela diyelim yirmi iki Ekim'in sabah onda burç değiştiriyor ve teraziden akrebe geçiyor. O yüzden yirmi iki Ekim'de doğanların işte sabah doğanlar terazi, öğleden sonra doğanlar akrep olabiliyor. Bunu nasıl öğreniriz derseniz zaten bireysel harita biliyorsunuz doğum saatinizle çıkar. Doğum saatinizi biliyorsanız internet üzerinde doğum saati bulma ya da yükselen bulma diye yazarsanız bazı siteler var ya da danışmanlık aldığınızda zaten biz e, saat ayarlama yapıp ondan sonra başlıyoruz. Böylelikle hani ara dönemde doğanlar için bu önemli bir bilgi, onu söylemek istedim. Burç ne demek? Hani burada biz biliyoruz ki on iki burçta içimizde var ve gezegenlerin bulunduğu yere göre başka burçlar da aslında var. O yüzden hani o burcu sevmem, bu burcu sevmem demeyin, hepsi içimizde var aslında. Burç kalp enerjisini anlatır. Kalbiniz, özünüz nasıl, içi nasıl bu insanın, içinde nasıl bir enerji var? Ama diyelim ki burcunuz terazi ve yükseleniniz akrep. Mesela bu terazi burcu çok görünür bir alanda olmaz. Hayat yolunda daha çok e, teraziyi geliştirmek üzere e, burada olmuş olabilirsiniz. Dediğim gibi o yüzden bu tamamen e, haritanıza bağlı. Hani derseniz ki ya Güliz Hanım ben terazi özelliklerini göstermiyor gibiyim. Ee, dediğim gibi en doğru yorum aslında haritanızdadır. Ama burcu terazi olanların kalp öz enerjisi nasıl, biraz ondan bahsedelim. Şimdi öncelikle yönetici gezegeniniz Venüs, yani Venüs'ün çocuğusunuz. Venüs de ne demekti? Aşk, güzellikler, sanat, e, işte sevgi e, konularını anlatır. O yüzden güzellikleri temsil eden güzel terazilerde zaten bu özellikleri ruhlarında, özlerinde taşır. Buraya insan sevgisiyle, merhametle gelen e, burçlardan birisidir ve e, adalete çok önem verir. O yüzden bana ne diyemez maalesef. E, o yüzden de terazilerde bu özellik çok yüksektir. Değişken niteliktedir. Tam mevsimin değiştiği böyle hani sonbahara geçerken ki o değişken nitelikleri e, içeren bir e, burçtur. E, pardon, öncü nitelik içerir. E, başlatma özelliği vardır. E, bir anda Başak'la karıştırdım. E, öncü özelliktedir e, ve bir şeyleri başlatmakla alakalıdır. Eril bir e, burçtur e, teraziler. Hani bakmayın Venüs'ün çocuğu deyince insan diyor ki ya Venüs'ün çocuğu hani bu kadar böyle şey nasıl olur? Ama eril enerjidir, hava elementidir. O yüzden hava elementi burçlar zaten eril burçlardır. Yapmakla, başlatmakla, hareket etmekle çok alakalıdır. E, o yüzden de e, iletişim, iletişimin bir başka burcudur. Üç tane iletişimle alakalı ve hava elementi burç var. Birisi ikizler, birisi terazi, diğeri de kova zaten. O yüzden iletişimin burcudur. Bu hayata iletişim kurmaya, ifade etmeye kendini gelmiş gibidir. İletişimi de sever. Zaten bu yüzden teraziler için uygun meslekler ya Venüs meslekleri ya böyle kadınlarla ilgili konular, moda, sanat konuları, işte heykel, resim gibi konular ya da böyle iletişimle ilgili konular, halkla ilişkiler olabilir. Ya da avukatlık, yani avukatlığın en yakıştığı burç herhalde e, terazilerdir. Çünkü adalete çok önem verir. Hayata sanki adalet savunucusu olmaya gelmiş gibidir. Adalete önem veren bu burçların ama haksızlık bu dediğini çok duyarsınız. Ve sadece kendi hakkını savunmaz teraziler. Yoldan geçen birine haksızlık yapılıyorsa ya da başka birine haksızlık yapılıyorsa da nasıl yani sen bunu bunu yapamazsın diye hemen araya girer teraziler. Ee, bunu ben de çok yaparım. Arkadaşlarım der bir gün başım belaya girecek. Hayır diyorum, ben haksızlıklar karşısında susamayan bir burçtur ve bazen kendi çıkarından çok başkalarının çıkarını bile koruyabilir teraziler. Bu derecede de o denge ve zaten sembolü biliyorsunuz şeydir, terazidir. O da dengeyi bulmak ve o adaleti sağlamakla yükümlü gibidir. Olumlu özellikleri e, çok arabulucudur. Arabuluculuk işte hatta arabuluculukla ilgili işlerde terazinin çok iyi yapabileceği işlerdir. Diplomasi yeteneği çok gelişmiştir. İkna yeteneği inanılmaz gelişmiştir. E, canı isterse hani yılanı deliğinden çıkartabilir. E, birazcık Venüs'ün çocuğu olduğu için tembelliğe açıktır. Hani böyle bazen ertelemeyi çok sever. Hani başkasının işi söz konusu olduğunda kalkıp atlayıp giden teraziler bazen kendi işlerini ertelemeye ve birazcık tembellik yapmaya açıktırlar. Keyfine düşkündür, güzellikleri sever. E, güzel yerlerde oturmayı sever, güzel şeyler yemeyi içmeyi sever, e, güzel bir ambiyansta bulunmayı sever ve hatta o güzel ortamda değilse de çıkıp gidebilir yani. Hani bir anda siz burada oturmaya devam edin, ben burayı sevmedim deyip e, çıkıp gidebilir. Çok böyle hani istemediği yerde de bulunmayı sevmez ama insanları da kırmayı sevmediği için bazen fazla katlanmaya müsaittir. Yani terazinin bu hayatta öğrenmesi gereken şey hayır demek, bir de ben demek. Çünkü Koç burcu benle alakalıyken, bu arada terazi Koç tam ters akstır, karşıt akstır ve tamamlanma enerjisi içeren akstır. Koç burcu ben der, benim önceliklerim, benim işim, benim yapmak istediklerim.
Terazi burcu da sen der. İşte sen ne istiyorsan onu yapalım. Ay sen o böyle istedi. Fazla vericilik yapmaya çok açıktır. Çok dikkat edin teraziler. Bu size zarar yazar. Çünkü fazla vericilik yaptığınız herkes hayatınızdan gidecektir. Kalmazlar ve ondan sonra da üzülürsünüz. Çünkü hani içli bir burçtur aslında. Neden ki? Hani neden böyle yaptı ki der. E, ama bunun sebebi de fazla vericilik yapmanız. Lütfen almayı öğrenin ve yeri geldiğinde ben, ben bunu istiyorum, ben bunu istemiyorum, ben bunu kabul etmiyorum, ben kendime bunu yaptırmıyorum deyin mutlaka. Çünkü kendi hakkını savunmayı unutan bir burçtur bazen. O yüzden de dikkat edin. Dediğim gibi koçla terazi karşıt akstır. Koç ben, ben yapıyorum, ben ediyorum derken terazi böyledir. Hani hadi beraber yapalım, hadi birlikte yapalım, hani yanında birisi olsun, hadi ikimiz yapalım, hadi ikimiz gidelim demeyi çok sever. Zaten ilişkinin burcudur. Yani ilişkileri öğrenmek ve ilişkilerde dengeyi bulmak üzere buradadır. Aslında aradığı bir terazinin hani huzurlu, naif, sevgi dolu, böyle hani ta- kavganın tartışmanın olmadığı e, güzel bir ilişkidir. Ama bunu bulmakta hayatta zorlanacaktır. Çünkü dengeleri tutturamadığı için e, en iyi şekilde davransa da bazen e, terk edilebilir ya da ilişkilerde başarısız olabilir. İlişkileri öğrenmek üzere buradasınız sevgili teraziler, Venüs'ün çocukları. O yüzden hayat içinde de bunu öğreneceksiniz. Ben demeyi öğrenmeniz ve alma verme dengesini kurmanız çok çok önemli. Alma verme dengesi nedir derseniz biraz aşağılarda alma verme dengesini anlatan, çok detaylı anlatan güzel bir videom var. Ona da bakabilirsiniz. Hatta o video terazi burçlarına e, gelebilir. Dikkat etmek gereken yedinci burçtur bu arada. Tam ilişki aksıdır. Koç ve terazi ilişki aksıdır. Birinci burç e, koçtur. Tam karşısında yedinci burçta e, terazidir. E, yedi rakamı da sizinle e, alakalıdır zaten. O yüzden e, ilişki aksıdır ve ilişkileri öğrenmek ve dengeye getirmek üzere buradadır. Kararsızlık biraz dikkat etmeniz gereken taraftır. Bazen genel olarak kararlıdır ama birbirine çok yakın, çok eşit şeyler geldiğinde bir türlü neyi seçeceğine e, karar veremeyebilir ama bu arada olur her zaman. Yani böyle ne istediğini bilmeyen kararsız bir burç değildir asla. Hani bazen terazilere böyle bir o E, terazi burcunun fotoğrafındaki o hani dengeyi sağlayamamasından bazen ama dengesiz işte şey derler, öyle değildir aslında. E, dengesizlik tamamen ilişkilerde o alma verme dengesini sağlayamamak anlamındadır. E, dikkat etmesi gereken de işte bu e, bazen kararsız kaldığında kalp sesini, iç sesini duyabilmek, kalbin ne diyor, iç sesin ne diyor, kararlarınızı böyle verebilmek olacaktır.
E, tembelliğe, bazen fazla rahatınıza düşkünlük için bir şeyleri erteleyip ya da hayatta bir şeyleri kaçırmaya e, dikkat edin. E, fırsatları kaçırmayın. E, birazcık daha aksiyonel ve hızlı olmanız iyi olacaktır. Vücutta nereyi yönetir? Ay burcunuz terazi ise ya da iki üç gezegeniniz terazi ise her zaman böbrekler, yumurtalıklarla e, alakalıdır e, Venüs'ün yönettiği. O yüzden bu bölgelere dikkat etmeniz gerekir. Bu bölgelerde hani zayıflıklar ya da yumurtalıkta kistler, özellikle ay burcunuzu biliyorsanız ve terazi ise olabilir. Şimdilik terazilerle ilgili söyleyeceklerim e, bu kadar. E, ama tabii ki hani haritamızda birçok gezegenin yerine göre birçok e, burcun etkisini alıyoruz. En doğru e, yorum sizin bireysel haritanızdan yapılır. Eğer ki derseniz ben bu hayata niye geldim, niye bunları yaşıyorum, bunları nasıl aşabilirim, nasıl şifalanabilirim, karmik etkiler varsa bu hayata ne karma getirdiniz, bunu nasıl çözebilirsiniz? Çözüm odaklı bir astroloji seansı isterseniz bireysel haritanızdan bana ulaşabilirsiniz. İletişim bilgilerim Instagram'da ya da YouTube'da da var. Ee, videoyu beğendiyseniz de sevgili teraziler lütfen bir yorum bırakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.